Sayın seyirciler, Irak'ta terör estiren IŞİD terör örgütünü Suriye lideri Beşar Esad'ın desteklediği iddia edilmişti. Esad, Irak sınırındaki teröristleri havadan bombalayarak bu iddiaya en net cevabı verdi. Irak Başbakanı Maliki, Esad'ın bu hamlesinden memnun olduklarını açıkladı.
Irak'ta son 3 haftadır oluk oluk kan akıtan IŞİD terör örgütü Suriye'de 3 yıldır aktif. Suriye ordusuyla bu örgüt arasında sayısız kez çatışmalar yaşanmasına rağmen bazı çevreler Beşar Esad'ın IŞİD'e destek verdiğini ileri sürüyor. Esad bu iddiaya en net cevabı hava operasyonuyla verdi. IŞİD'in kalesi olarak bilinen Rakka kentine düzenlenen operasyonda 12 terörist öldürüldü. Vurulan noktalar arasında IŞİD'in karargahı da bulunuyor. Suriye Hava Kuvvetleri'nin hedefinde Irak sınırındaki Kaim kenti de vardı. IŞİD'in geçen hafta ele geçirdiği sınır kenti savaş uçakları tarafından bombalandı. Suriye'nin terörle mücadele için attığı bu adımlar Irak'ta olumlu yankılandı. İngiliz yayın kuruluşu BBC'ye konuşan Irak Başbakanı Nuri El Maliki, Irak-Suriye sınırında bulunan Kaim kasabasındaki IŞİD hedeflerinin Suriye savaş uçakları tarafından vurulduğunu doğruladı. Maliki bu konuda istekte bulunmadıklarını ancak IŞİD'e karşı düzenlenen bu saldırıyı memnuniyetle karşıladıklarını belirtti.